Allah oldu kanka. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne oldu? Aa, olmuş lan. Ha.
Çorbada tuzu geldi.
Oh mis. 9 cent hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah Hamzam. Seriden PC'ye geç. 2 abone olduk lan. Oğlum şaka maka bir haftada 2 abone iyidir. Oo, güzel map'ti böyle hatırlıyorum. Şimdi dediğim gibi bu oyun hakkında taktiksel olarak pek bir bilgim yok. Ben biraz da Mert ne derse onu yaparım.
Kanka üstü seç desem.
Silah çeker adam vurmayı denerim. Çoğunlukla adamlar nereden geliyor? Öyle oluyor, böyle oluyor. Şey yapamıyorum. Anlayamıyorum. 2,5 TL, evet. 2,5 TL cepte ya. Mert de 2,5 attı. 5 TL'ye bir su alırım. Ha, yayında şu suyu bitirdim. <laughs> Parası çıkmadı amına koyayım. Bu 6 TL. <laughs>
Oğlum bir ST oğlum first yazıyor lan Hamza'nın başında.
Alamam.
Oğlum ben nereye yazmıyor?
Aa, Hamza normal mi abone oldu acaba? Bilmiyorum.
İlk abone mi? Yok Prime ne diyor. Kanka sende hep bir mi yazacak? Hakkım yeniyor ustam.
Kanka belki sende de yazıyordur.
Hakkımızı isteriz.
Sen modsun ya.
Yok.
Onu ayarla bak. Şey oluyor ya, rozetler bilmem ne falan filan. O muhabbet olduğu içindir o. Bu arada Çotik, bu akşamki katılımın için teşekkürler.
Oğlum kanka.
Seni şöyle VIP yaptım.
Evet abi.
Sot yayınlarına bekliyorum her zaman. Güzel desteğin için, yardımların için sağ ol. Sot yayınlarına mutlaka bekliyorum seni. Sensiz olmaz gibi bu iş.
Kanka şuraya bir kamera atsana pingime.
Kanka bir saniye, ben kamerayı attım bir yere de nereye attım?
Pingime kamera at pingime.
Ha, şurada. Ne, sen kaçsın? 4. Nereye attın pingi?
Dördüm.
At bir daha.
Dur bekle atıyorum. Kanka bak buraya.
Atayım hemen. Kanka burası... Neyse attım. Şuraya bir yere mi atsak? Lambaya.
Kanka.
Lambayı görmezler herhalde.
Çok <clears throat> fecisel bir spam pick atacağım.
Ya bu oyunda Mert hakim biraz. Ben çok şey değilim. Lan ne oluyor? Ha, kamera hakkım bitmiş. 2 tane kamera hakkım varmış. Ben de bu oynamayı bilmiyorum. 2107 saat kadar olmuş. Hamza fazla samimi oldu Hamza, yazma öyle şeyler. Neyse durun bir oyuna odaklanalım. Ederiz muhabbet. Zaten oyuna pek hakim değilim, bilmiyorum. Kanka nereden geliyorlar?
Pingimde bak pingimde.
4'sün sen değil mi? Okey.
Hı hı. Ping dedim.
Adamın yanında durmayayım. Rahatsız etmeyeyim onu. Şöyle.
Kanka,
Drone attı lan kafama. Kafama drone attı adam.
Oğlum adam içeri girmiş lan. İçeri girmiş. İçerideler şu an.
Nerede lan içeride? Gördüm. Adamı görmedim lan, yerde yatarak gelmiş. Ya dediğim gibi benim gameplay bok gibi ama birazdan en azından aim show yaparım. Bir Valorant geçsek Mert'e diyorum gel Valo bilmem ne ama Mert biraz diretiyor o konuda.
Dur bekle.
Valorant geçsek yaparız şovumuzu da. Kanka şurada var. Pingleyemiyorum. Helal. Sen değil misin? Sen öldün mü lan?
Hayır.
Bu oyunda benim yaptığım şey hiç hatırlamıyorum bile, en son Splinter Cell karakteri vardı. Zero muydu neydi? Zero diye bir karakter duydum ama oynamadım. Zaten çok karakterim açık değil benim. Ben genelde Mert'e info veririm kameradan. Mert şovunu yapar. Bir de adam görürsem vururum. Göremezsem vuramam ama. Kanka Splinter Cell ne oluyor? Mevzusu ne demek Splinter Cell'in?
Kanka valla elektrikli bir karakter olabilir ya.
Zero'yu diyor. Duydum ben Zero'yu da.
Evet, Zero kamera atıyor.
Ha, Zero kamera atıyor. Ha, valla ben karakterlere neredeyse hiç hakim değilim.
Bu atabilir. Kanka en alt kanka en alt. En alt son.
Dediğim gibi. Ha, o başka oyun.
<clears throat>
Başka oyun. Başka oyun hiç duymadım ya.
Acaba şey mi ya? Öyle bir karakter şeyde vardı. Soygun yapıyorduk hani.
Payday mi diyorsun?
Aynen Payday'de vardı öyle. Geliyordu seni elektrik böyle.
Kanka Payday oynadık mı hiç?
Kanka yok oynamadı yani. Çok eskiden mi?
Ben oynamadım.
Ben hatırlıyorum öyle bir şey.
Aa, oğlum Payday bir ara bedava olmuştu ta biz lisedeyken.
2017, 2017, 2017.
Aynen 2017'de bedava oldu 8 yıl önce. Ulan bir kere bile oynamadık oyunu. <laughs> Aa, adam wamai aldı. Ben genelde wamai alırım. Bir iki kişi daha olsa repo çok iyi olur. Ya repo alırım oynarız. Ya yarın bilmiyorum şey diyorsanız yarına ayarlarız diyorsanız Sot'un yanına repo da olur.
Oğlum yarın ayarlarız.
Ben niye aim koydum amına koyayım? <laughs> Adamlar gelmedi bile. Aha drone. Bu oyunda yaptığım şeyler drone vurmak, kamera atmak, info vermek, bir de Deagle show yapmak. Şu Deagle'ı CSGO gameplay yapıyorum. CSGO mu kaldı oğlum? CS2 çıktı ya ben de. Hala CSGO diyoruz.
Şuraya atsam. Side'ı gösterir belki. Oğlum dur ya. Nereye atacağımı bilmiyorum ki. Kanka bir yer patladı. Bizim adam patlatmış. Rotasyon açmış, okey. Ya dediğim gibi bu oyunda ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden hani şunu bunu yap derseniz çok da işime yarar açıkçası. Genelde anlattığım gibi adam görürsem vurmaya oynuyorum, o kadar. Bu arada Hamza, Peekers Advantage olayı dediğin şey ne? Onu bilmiyorum. Ama ilk peekleyen kazanıyor anlamında mı? Herhalde onu kastettin. Lara herhalde repo istiyorsun bayağı ya. Evet yazdığına göre.
Adam giriyorlar infosu verdi.
Kanka yukarıdan girecek şuradan ya. Koymuş aim'i bana. Mert aim'i bana koymuş. Vurun şunu ne olur. Oğlum öldük ya. Ah, ping kaynaklı bu oyunda çok belirgin. Hepiniz aynı anda durun, ilk bombaya oyun bitsin. <laughs> Az önce onun gibi bir şey oldu zaten. Kanka neydi şu kapılardan falan bomba atan var ya, az önce tık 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 böyle seri bomba attı.
Kanka fuse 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 fuse.
Ha, Fuse az önce attı bombayı. Bizim adam öldü zaten. Şu Fox Marsh mı ne öldü. Bu arada şey değil. Ranked falan değil. Normal giriyoruz. Onu da söyleyeyim yani. Zaten ranked giremiyoruz herhalde.
Nerede la Fuse bu?
<laughs> Kanka pingledi pingledi. Kırmızıda. İki pinginde.
Burada.
Orada bekliyor odanın içinde. Drone'u izliyorum da. Kanka şey burada. Bomba burada.
Kanka ben Fuse'u avlamak istiyorum. Burada takılıyor çünkü.
Bir Mert'i izleyelim biz ya. Az bir gameplay görün abi. Beni izliyorsunuz, sıkılırsınız. Ya Repo güzeldir, olabilir, eyvallah da. Pek bana hitap eden oyunlar değil ama çoklu girersek oynarım tabii ki.
Dur dur.
Kanka işaretlediler zaten.
Helalsin. Kanka bir şey soracağım. Mert bir şey soracağım. Caveira'nın counter'ı kalkanlı çarlar mı?
Kanka kalkanlı ya da info çarları. Mesela Jackal denen operatör çok güzel counterlıyor.
Neyi seçiyoruz?
Kanka iki piyano odası. Kesinlikle B'de kat.
Çünkü diğeri şey.
İki kat.
Aynen diğeri iki farklı değil mi? İki farklı kat. Çok zor olur.
Kanka burada tuzakçı alabilirsin. Tuzakçı burada çok iş yapıyor. Ben Caveira'lıyım ikidir de.
Wamai'yi aldım o zaman.
Ben de Go'yu alacağım. Ya bilmiyorum aslında. Dikey de oynanabilir de burası.
Kalsın ya, bombamız olsun. Oo, Batman. Ha bu arada single player ne amına koyayım konuşamadım. Single player story oyunları da oynarım. Hatta oynamayı planlıyorum. Birazcık daha <laughs> yayınlara otursun şöyle bir düzeni. İşte Witcher'dır, Batman'dir, Assassin's Creed'dir. Bunların serilerini yapmayı düşünüyorum. Çakıl'ı her rank maçında yasaklıyorlardı, hiç oynayamadım demiş Çotik. Ne düşünüyorsun Mert?
Kanka evet güçlü çar ya.
Hiç, biliyor musunuz? Hiçbir fikrim yok. Bir fikrim olsa yorum yapacağım ama. <laughs>
Kanka şurayı mı?
Nereye? Sen nesin? Ya ben seni Fenrir sandım lan. Ha sen şeysin değil mi? Yanıcı şey atan. Kanka buralara şunları atayım mı?
Evet.
Gerek var mı?
Kanka şurayı şey yapsana. Kapasana burayı.
Attım bile, geçmiş olsun. Burayı kapatıyorum. Başka? Başka bir yere gerek yok herhalde. Şuraya atalım.
Bekle ben buraya gideceğim.
Bomba bomba atarlar. Aslında ela mela oynamak da iyi olabilirdi ya. Bunu drone sandım ha, uçan şeyi. Buradan gelebilirler herhalde.
Kanka üst katı reinforce'luyorum.
Ha ben şu an nereye geçeyim hiçbir fikrim yok. Ama şuraya bir atmışlar zaten. Okey. Adamların geç... Lan ne oldu? Patladı bir yer. Dur Hamza, okuyacağım yazdığını. Biri öldü zaten. Şurada gelen var sanırım. Uzaktan bakalım da açımız daha iyi olsun. Kanka bizimkiler ölürse ben arkayı tutamam ha. Mert ne olur öldün mü?
Üstte iki kişi var ya. Öldüm öldüm.
Kanka ben ne yapacağım?
Üstte iki kişi var. Beraber bastılar bana.
Kanka ne yapacağım?
Adam cold site diyor. <laughs>
<laughs> Tahmin ettim böyle bir şey olacağını da. Abi yerimi biliyorlardı. Herhalde yerimi biliyorlardı ya. Adamların geçtiği yeri bulursan nerede olduklarını spotluyorsun güçlü roamlara karşı.
Burası zor map'ti ama şey yardım.
Bunu herhalde şey için diyorsun. Roam'dan kastın Mert'in oyunda gibi. Caveira falan onları diyorsun sanırım. Heh, bir sniper oynayalım ya.
Kanka bankanın bankosu yukarıya tutacaklar, ben sana söyleyeyim.
Normalde Lion, Flores falan oynuyorum da. Geçen gün bir Glaz oynadım. Güzeldi. Sardı.
Videosu YouTube'a gelecek değil mi abi? <laughs>
Kanka ayarlayacağım hepsini ya. Allah. Ya normalde şöyle, ben bunların hepsini zaten yükledim. YouTube'da duruyor ama paylaşı açmadım. Çünkü bazı kısımları kesmek istedim. Boşuna vakit kaybettiren kısımlar var izleyiciye. Onları kesecektim fakat YouTube'da kesme özelliği falan sıkıntılı biraz. Onu sonradan fark ettim. Videoları indirip tek tek editini, render'ını yapıp öyle atacağım o yüzden. Yoksa çoktan yüklemiştim. Kanka aşağı kat. Ne düşünüyorsun? Ben de sniper aldım onu.
Tamam değiş.
Değişeyim ben o zaman. Ne alayım ki?
Sen benle gel.
Flores alayım mı? Flores.
Olabilir. Sen benle gel ama.
Tamam. Neredesin? Nesin? Tamam, okey, buldum. Geliyorum seninle. Okey. Drone'u şöyle bir yere saklayalım. Lazım olur.
Adamlar takım play oyunu yapacaklar.
Geldim kanka. Kamera görmüyorum.
Yok ben kırdım.
Okey. Nereden giriyoruz?
Buradan buradan. Şurayı açsana, şurayı açsana, şurayı drone'la.
Nereye?
Şu sol kısmı.
Evet, okey. Hatch'i açtık.
Tamam bekle, drone'ladım ben. Bizim adamla gir kanka.
Adam atladı. Duvarı şey yapmışlar, elektriklemişler. Vurdum ayağından. Bekleyin. Oraya şey atacağım. Çık lan önümden. Oğlum ben atıyordum ya bombayı. Kanka şeyi patlatabiliyor muyum? Herhalde patlatabiliyorum. Duvara elektrik vardı ya, onu patlattım. Açım yok benim. Amına koyayım, tek yedim lan. <laughs> Güzel vurdu valla. Yani buna diyecek bir şey yok. Adam iyi oynadı. Baksana. Kanka bir şey söyleyeceğim ya. Bizim MMR yüksek herhalde. Ben <laughs> böyle bir vuruluş beklemiyordum çünkü. Seni izliyoruz. Neyse, ölmeden iki tane drone kullandık. Patlayıcı drone. Şuna bak, 0-4 ne amına koyayım.
Hadi Mert. Oğlum adamlara ne oldu lan, bir anda ışınlandılar. Oğlum ya oynuyor bu çocuk ya. Hadi oğlum. Adam ya, adam adam. Clutch'a bak, clutch'a bak.
Hadi.
<laughs> Vallahi helal olsun. 5-1 oynuyor, ben 0-4 oynuyorum. Kanka biz LoL müyüz? <laughs>
<chuckles> Kanka LoL'de de oynuyoruz. LoL'de sen de oynuyorsun.
Oğlum LoL'de ben de oynuyorum. Arada o fark var. Bir 100 saat daha benzer skorlarla devam bu oyunu da. Ya şöyle diyeyim Hamza, bendeki sıkıntı şu. Ben oyunun teorisini, mantığını anlamadan ne yaptığımı bilmiyorum. Yoksa hani aim'de pek problem yok. Onda bir sıkıntı yaşamıyorum. Ama oyunun mantığını çözmem lazım işte.
Kanka o zamanla
Hani kim ne yapıyor, görev dağılımı nasıl?
oyun sensi dediğin şey zamanla olur.
Hani yoksa kalanı basit ya. Adam vurmaktı falan filan da hallolur. Valorant'ta vuruyorsun sonuçta. Burada niye vuramıyorsun? Aynı mouse, aynı bilgisayar. Yani ha tamam biraz şey farklı. Sprey falan filan farklı da. Zaten o yüzden sniper veya deagle gibi silah kullanıyorum. Böyle şey olmasın. Taramalı sıkmayayım ki adam vurabileyim. Spreyine çünkü alışamadım. Hiç CS'deki gibi değil spreyi. Çok şey böyle. Aşırı aim bozucu.
Aynen üst kat üst kat.
Yukarı diyor.
Üst kat değilsin. Ben de doğabilirsin.
Abi ben mesela bu oyunda merdivenleri bulmakta çok sıkıntı yaşıyorum. Harita olayı çok sıkıntı dediğin gibi.
Kanka zamanla zamanla. Hepsi zamanla olur.
Kanka üst katta nerede peki? Onu biliyor muyuz?
Kanka aynen. Biz Hamza'yla girdik.
Bulduk.
Benim rank nedense düşük. Uzun zamandır oynamadığım için. Ya oyun yani alışmak lazım. Ama bir değil yani kesinlikle yani.
Ya bilmiyorum, ben CS'de de vurabiliyordum.
Kanka cama dikkat et.
Valo'da da vurabiliyorum. Ama bu oyunda vuramama sebebim şu. Adamlar benim çok beklemediğim yerden falan filan çıkıyor.
Kanka dur dur. Caveira var. Caveira var dur.
Hani bu oyunda kim nereden gelecek onu ayırt edemiyorum. Yoksa adamın yerini bildikten sonra, info olduktan sonra vuruyorsun ya. Çok sıkıntı değil bence o. Valorant'ta da mesela ilk başlarda onu yaşıyordum. Kim nereden çıkacak, ne olacak, nerede durmam lazım. Mesela bu oyunda şu an hala bilgim yok. Bu ne yapıyor lan? Flores. <laughs> Adam ne yapıyor lan burada? Dur bakayım. Aa, reis bir şeyler yapıyor. Dur şundan Flores öğreneyim. Ne yapıyor bakayım. Yolla oğlum drone'u. Takip edeceğim. Ne yaptığına bakacağım. Tamam orada adam var.
Şundan sıksam vurur muyum? Adam oğlum bak mesela adamın olduğu yer burası. Adamın olduğu yer burası. Ben buradan oraya sıkabileceğimi sandım işte. Bu kadar harita bilgim yok. Şuraya smoke atsam, içeriye dalsam, bizim adam vurdu beni amına koyayım ya. <laughs> Ha yok, bizim adam vurmamış, tuzakmış lan. Bizim adam vurdu sandım. Çok yaşıyorum onu çünkü. Tuzağa düşmüşüz. Ama vurdum. Ama vurdum. Ama vurdum bak. Frost'a vurmuşum.
Ya saçmalık ya saçmalık.
Şeyi izleyeceğim ya. Flores'i izleyeceğim. Ne yapıyor acaba? Çok fazla tuzak mayını kullandı bu adam. Öldü ama. Ulan kim izlesem ölüyor. Ayağımızı bir paspasa sürttük. <laughs> Ya aşkım tek yiyeceğim tabii. Ne olduğunu anlamıyorum ki. Bu arada 1,5 dakikaya reklam giriyor herhalde. Onu söyleyeyim şimdiden. Yazıyor çünkü 1,5 dakikaya reklam arası yazıyor. Ama bazen ama yanlış oluyor. Ulan Mert bir Valo gelsen var ya şu an <laughs> döktürüyorduk ya.
Kanka valla internet sorun yapmasa oynarım.
Tık tık vuracaktım şu an.
Allah Allah. Nereyi tutarlar? Büyük ihtimalle o bizim ya altı bir daha denerler ya da şey yaparlar.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Oyunun sesi çok fazla geliyor mu yayına? Geçen gün çünkü Mert öyle dedi. Oyun sesi fazla geliyor dedi de PUBG için dedi sanırım.
Evet.
Şu an bunda çok fazla geliyor mu nasıl bilmiyorum.
PUBG'de fazla geliyordu.
Ha, Mert Deimos aldıysa bu şey Mert'in Deimos alması genelde şey oluyor hani ben adam vurayım, ben adam vurayım kafası oluyor.
Tryhard. Evet.
Benle konuşmuyor bile. <laughs> Bana şunu bunu yap bile demiyor. Unutuyor beni, takılıyor. Bu tayfayla HLL tank gameplay hayalleri.
Kanka ya.
Ya ben tankçı değilim ya.
Evet evet.
Ben piyadeyim.
Kanka yok piyade de yok, koşarsın ölürsün kanka. Sen bana tank commander'lığını vereceksin topa geçeceksin.
Ya kanka bilmiyorum ya. Ben tank çok sevdiğim bir şey değil benim. Mesela BF1'de at güzeldi. Battlefield 1'de. Sonra ne bileyim support güzel oluyor. Ama şey ben adam kaldırmayan supportum. Can paketi atan support. <laughs> Sniper güzel oluyor. Sarıyor bunlar yani.
Kanka ben de gel, ben de gel. Sen de deli bir şey yapacağız.
Kanka senle geleyim de ben şu an alt katı bulamadım diyordum. Buldum. Vurma. Bir gör de BF gibi değil, full takım koordinasyon gerekiyor. Ya doğrudur ama zaten şu an yani 1 terabayt alan var. Onda zaten hepsini harcadım neredeyse şu an. Mert ben yine sniper'ım bu arada. Bunları aşağı kat seçmiştim. Kanka sen neredesin? Ben seninle gelecektim, unuttum la. Değişmeyi unuttum. Sohbete dalınca unutuyor insan. Kanka geliyorum da evin üstünden dolanıyorum yani. Şu an var ya böyle sürekli Rainbow oynayan, sürekli ne bileyim Rainbow Six takip eden bir izleyici gelse dese lan bu mal ne yapıyor amına koyayım yani bu kadar saçma bir gameplay olur cidden. Kanka yukarıda adam var mı biliyor musun? Sen varsın zaten. Bu ne lan? Kanka bakayım mı sniper'la siz smoke atıp?
Bak, hatta smoke atıp bak.
Kanka göremiyorum, kimse yok. Orada birini gördüm sanki. Ha bunu daha fazla kıramıyorsun değil mi ya?
Gel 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 buraya gel.
Mert Deimos'u değişmiş. Tabii ben vurabilirsem. Vurmuş muyum? Vurmuşum herhalde. Kan gördüm. Kanka vurdum herhalde. Kanka girelim mi buradan? Ne yapalım?
Buradan giremeyiz.
<clears throat> Buradan giremeyiz. Hatch kapalı değil mi? O yüzden. Reklam bitti mi? Bitmiş herhalde. Mert arkandayım. Ses yapmayayım mı?
Kanka, beni korusana, ben bir grafik ayarı yapacağım.
Koruyayım. Kanka ben bir ilerleyeyim mi ya? Herhalde sana gelen olmaz. <laughs> Kanka öldüm. Merdivende bekliyor.
Üst kattan mı burada?
Yok hayır hayır, merdivende bekliyor. Bak anlatacağım sana. Neredesin? Orada orada aynen baktığın yerde Ela bekliyor. Ulan ya valla. Çocuğa bir dedim ki bir gidip bakayım mı dedim. Cevap geldi hemen rakipten. Hayır dediler. Plant cover planter. Kan kurmuşlar. Diğerlerine bakayım bizimkilerin. Alttalar kanka bizimkiler. Şu an Mert de geziyor.
Ben gidiyorum.
Oo.
Yok burada değil, burada değil adam.
Sahura kalkınca böyle oluyorum bu arada ya. Bir aydır.
Kanka bir şey söyleyeceğim ya. LoL veya Battlefront 2 mi geçsek? Ne diyorsun? <laughs> Çünkü ben hiç oynayamıyorum.
Kanka, kanka bir el solo queue.
Seyir keyfi kötü ya. Ya da Battlefront 2. Oyunu çok hızlı kapattım. Çünkü neden? Bu arada Rainbow kapatınca böyle bir bug'a giriyor ekran. Oyunu çok hızlı kapattım. Kusura bakmayın. Fakat yani gece gece bu kadar iğrenç bir gameplay sunmak istemedim. Normalde bir tık daha iyi oluyor ama 05-06 çok rahatsız edici.